Evet sevgili gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sen ne yapman gerektiğini biliyordun, bir önceki dersten ödevini biliyordun. Evet, kitabımızda şu an çarpanlar ve katların mavi bölümündeyiz. Sayfa 16. Artık temel kavramları bitirdik. Şimdi öğrendiğimiz temel kavramlarla beraber bu yeni nesile geçiş sorularını seninle çekirdek ayıklar gibi ayıklayacağız. Hazır mısın? Sen derse gelmeden önce bu testi çözdün, değil mi? Çözdün. Şimdi yapamadığın soruları dinleyeceksin ya da çözümünü merak ettiğin sorularla devam edeceksin. Tekrardan söylüyorum. Dersimizi bu kitaptan işliyoruz arkadaşlar ve bu kitabın ilk bölümünün ücretsiz PDF'si açıklamalar kısmından bulabilirsin. Başlayalım o zaman. Hadi bakalım. Aşağıdaki doğru yanlış tablosunu doldurunuz demiş. Bakalım. 42 sayısının farklı asallarının toplamı 12'dir. Şimdi 42 sayısının asallarını bulalım. 42 asal çarpanlarını ayıracağız yani. Evet, ayıralım. 2'ye bölelim. 21. 2'ye bölünür mü tekrardan? Bölünmez. O zaman 3'e geçelim. 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 3'e böldük 7. 7'ye böldük 1. Tamam. 42 sayısının farklı asalları kimler? 2 var, 3 var, 7 var. Toplamları 12 mi? 12. Doğru. Evet. 2 ile devam edelim. 5A 2 basamaklı bir asal sayı olduğuna göre A değeri 1, 3 veya 7 olabilir demiş. Şimdi A'ya sen 1 verirsen bu sayı 51 olur. Bak 51 asal sayı değildir. Nasıl tespit ettin hocam? Rakamlarını toplar mısın? 51'in rakamları toplamı 6. 6 3'ün katı, bu sayı 3'e bölünüyor. Bölme bölünebilme kurallarını hatırla bak. Bunları hatırlaman lazım. Bu sayı zaten 3'e bölünüyor. 3'e bölünebilen sayı asal sayı olabilir mi? Tabii ki de hayır. Yanlış zaten. Direkt buradan elendi. Diğerlerini boş ver. Bakmaya gerek yok. Asal sayı sadece 1'e ve kendisine bölünürdü. 36'nın 9 tane pozitif tam sayı böleni vardır. 36'nın bölenlerine bakalım. 1 çarpı 36 dedik. 2 çarpı 18. 3 çarpı 12 değil mi? Sonra 4 çarpı 9 ve 6 çarpı 6. Başka var mı? Yok. Şimdi bunları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Evet, 9 tane doğru. Çünkü şu 6'yı bir daha sayıyor muyuz? Saymıyoruz. Çünkü iki tane aynı şeyden niye bir tane daha sayalım? 20'nin farklı asal çarpanlarının sayısı 91'in pozitif tam sayı bölenlerin sayısının eşittir. Üf. Vallahi başlangıçtaki soruyu unuttum ha. Neyse, adım adım çözelim. Her zaman böyle yapacaksın. Adım adım. 20'nin farklı asal çarpanlarının sayısı. 20'nin asallarını bulalım. 2'ye böldük 10, 2'ye böldük 5, 5'e böldük 1. Bitti. 20'nin farklı asalları kaç tane? Bak sayısını soruyor. Sadece 2 ve 5. 20'nin 2 tane asal çarpanı var değil mi? Tamam. 91'in pozitif tam sayı bölenlerin sayısına eşittir. 91'in pozitif tam sayı bölenlerini bulalım. Bak şimdi gençler. 91 Her zaman birden başlıyoruz. 1 çarpı 91'dir. 1 de 7 çarpı 13'tür. Ben sana şimdi bunu ezberlettim bak. 91 özel sayı. Bu 91 karşısına çok çıkar. Tamam mı? 91 7 çarpı 13'tür. Tamam mı? Bunu ezberle. Ne yaparsan yap. Bu 91 7 çarpı 13'tür. Çünkü çok karşına çıkacak. Kaç tane çarpanı var 91'in? 91'in de 4 tane tam böleni var değil mi? Tam sayı böleni var. Bunlar birbirine eşit mi? Birinin 2 tane, birinin 4 tane. O zaman bu yanlış. Tamam. İlk şeyimiz, sorumuzu tamamladık. Şimdi ikinci sorumuza devam edelim. Recep 3 farklı asal sayı seçip topladığında sonucu 40 olarak buluyor. Güzel. Recep'in seçtiği asal sayıların çarpımının sonucu ise çift sayıdır. Buna göre Recep'in seçtiği en büyük asal sayı en fazla kaç olabilir diyor. Bak şimdi. 3 tane asal sayı varmış Recep'in seçtiği. Bu sayılar A olsun, B olsun, bir de C olsun. Bu sayıların toplamı kaçmış arkadaş? A artı B artı C 40 mıymış? Ve şu da önemli, A, B, C asal değil mi? 3 tane asal sayı seçiyorduk çünkü. Bak sana bir bilgi vermiş. Demiş ki Recep'in seçtiği asal sayıların çarpımını çift olduğunu söylemiş. Bak Recep'in seçtiği 3 sayının, 3 asal sayının çarpımı çiftse bunların bir tanesi mutlaka 2 olmalı zaten. Yani Recep'in seçtiği bir tane sayı 2'ymiş. Diyelim A sayısı 2 olsun. Kaldık B ve C'ye. A'ya diyelim 2 dedik biz. A2 ise geri kalan B ve C sayıları, B ve C asal sayıları toplamları o zaman 38 olacak. Buna göre Recep'in seçtiği en büyük asal sayı en fazla kaç olabilir diyor. Şıklardan gidelim mi? Şimdi iki tane asal sayı seçecek artık Recep. Toplamları 38 olacak. Zaten 39 seçemez. 38'den küçük olacak seçtiğim bir tane sayı. Şimdi en büyüğü 37 olsa o zaman diyelim ki C 37, B'ye 1 kalıyor. Bir asal sayı değil. Bunun da asal olması gerekirdi. O zaman en büyük 37 olamaz. En büyüğü 35 olsa, yani C'ye ben 35 desem, o zaman B'ye ne kalıyor? B'ye 3 kalıyor. O zaman evet oldu, sağladı. A 2 oldu, B 3 oldu, C 35 oldu. O zaman seçtiğimiz en büyük sayı, en büyük asal 35 olabilir mi? Of, olamaz hocam, nasıl yanlış yaparsın sen bunu? 35 dedin de 35 asal sayı değil bu kere. O zaman cevap 31. 31'e bakalım. C 31 olsun. O zaman B'ye de 7 mi kalıyor? Güzel. Bu sefer A2, B7, C 31. 3 sayıda asal. Güzel. En büyük o zaman sayımız 31 olabilirmiş. Tamam.
Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Evet, aşağıda bir doğal sayının küçükten büyüğe doğru pozitif tam sayı bölenleri yazılmıştır. Güzel. Buna göre şöyle bir işlem vermiş. Bunun sonucu kaçtır? Ya bu gökkuşağı metodu işte ya. Gökkuşağı metodunu sana evirip çevirip farklı yerlerde bir şekilde söylemiş, sormuş. Nedir? 2 çarpı 32. Sayıyı buldun. Çarptığın zaman 64. Sen 64'ün çarpanlarını yazmışsın küçükten büyüğe. Nasıl bulacaksın? Gökkuşağı metodunu kullan. 1 çarpı o zaman 64. 2 çarpı 32'yi vermişti. 3'e geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. O zaman 4 çarpı 16 diyebiliriz mesela. Ve şuradaki 8 tek kalır. 8 çarpı 8'den dolayı. Zaten 64'ün aynısını temel kavramlarda bak detaylı yapmıştık. Tamam mı? İzlemediysen izle. M çarpı T artı N artı N çarpı Z'yi soruyor. Bakalım. M4 T16 artı N8 Z de 64. Gençler 4 ile 16'yı çarptık 64. 64 ile 8'i çarpacağız değil mi? 48 512. Tamam. Buradan da bu işlemin sonucu 576 gelir. Yani cevap C şıkkı. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Bak bu tarz sorular denemelerde falan çok karşına çıkacak. Hatta bırak denemeleri, LGS'de çıkıyor bunlar ya. Bak gerçekten bu sorular LGS'de çıkan soruların benzeri aynı zamanda. O yüzden bunları iyi dinle. Bir kargo şirketi üzerinde numara yazılı olan kolilerden numarası asal sayı olanları ayrı bir bölmeye yerleştiriyor. Buna göre bu bölmeye kaç koli yerleştirilmiştir? Asal sayıları tespit edeceğiz. Hadi tespit edelim. 18 asal sayı olamaz. Bak burada 23 asal sayı, 29 asal sayı, 31 asal sayı, 37 asal sayı değil mi? 11 asal sayı, 33 olamaz, 3'e bölünür. Bak 1 bir asal sayı değil. 1'e sakın asal sayı deme. Yanarsın. 89. Gençler 89 asal sayı. 87 değil, 22 değil, 26 değil. 47, 47 asal sayı. 43 asal sayı. 7'ye bölünür 49 olmaz. 121 11'e bölünür olmaz. 39 3'e bölünür olmaz. Bak 59 asal sayı. 57 3'e bölünür olmaz. 81 9'a bölünür olmaz. 96 çift sayı zaten boş ver. 91 bak çıkacak karşına 91 çok asal sayı gibi duran bir sayı ama 91 13 çarpı 7'dir. 13'e bölünür, 7'ye bölünür. 91 asal sayı değil. 2 gözden kaçmasın, 2 asal sayıdır. 19 asal sayıdır. 67 67 asal sayıdır. 69 asal sayı değildir. 3'e bölünür. Rakamlarını topla bak göreceksin 3'e bölündüğünü. 77 çok karşımıza çıktı bak bu sayılar, artık ezberledik. 77 asal sayı değildir. 7'ye bölünür. 97 asal sayıdır. Hatta 97 için iki basamaklı en büyük asal sayı dedik bir önceki bölümde. 63 asal sayı değildir. Yuvarlak için aldıklarımız asal sayı. Kaç taneymiş? 13 tane. Yanlış saymadıysak 13 tane. Güzel. 5. soru.
Şöyle bir şekil vermiş bize. Demiş ki K1, K2, K3 ve sonsuza kadar gidiyor herhalde galiba bunlar. K sayısının bütün pozitif tam sayı bölenlerinin küçükten büyüğe doğru yazılışını ifade etmektedir. Anladım. Mesela buraya 16 yazmış ya. 16'nın bütün pozitif tam sayı çarpanlarını gökkuşağına benziyor. Bak aynı. Şunun aynısı ya. Şunun aynısı. Gökkuşağı gibi yazmış böyle tek tek. 16'nın çarpanları bak. 1 çarpı 16 güzel. 2 çarpı 8 değil mi? Ve x bak tek başına kaldı. Bu da kim? 4 zaten, 4 çarpı 4 değil mi? X artı y kaç oldu o zaman? 12 mi? 12'yi yazdık. Şimdi 12'nin çarpanları. 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4. Anlaştık mı? Güzel. Buna göre A çarpı B artı C. Yani 4 çarpı 6'ya 12 ekliyoruz. İşlem önceliğini unutma, önce çarpmayı yap. Yani 24 artı 12 bu da 36'dır. Tamam. Bu gökkuşağı metodu gençler bu şekilde karşınıza çıkar. Tamam mı? Hani bizzat size gökkuşağını verip doldurmanızı istemez. Gökkuşağı metodunun benzer varyantlarını bu şekilde kutucuk yapar, bilmem ne yapar. Bunları karşınıza böyle getirir. Evet, 6. sorumuza devam ediyoruz. Zehra bir ağacın dalına asılı olan salıncakta sallanmak istiyor. Dalın yerden yüksekliği 210 santimdir ve şekilde ben bunu görüyorum. Güzel. Zehra 210'un kendisi hariç en büyük pozitif tam sayı böleni kadar yerden yükselebiliyor. Buna göre salıncak ile dal arasındaki mesafe kaç santimdir? Bize şu soru işaretiyle gösterilen yeri soruyor. Şimdi 210'un ben kendisi hariç en büyük tam sayı bölenini arıyorum değil mi? O zaman 210'un bölenlerine bir bakalım bak. Şöyle yapalım. 210 zaten 1 çarpı 210. 2'ye geçersek 2 çarpı 105 değil mi? 3 çarpı 70 böyle böyle gidiyor. Bak hepsini bulmana gerek yok. Neden? Sen şimdi kendisi hariç en büyüğünü aramıyor musun? Kendisi zaten 210. Bunu boş ver. Kendisinden sonraki en büyük kim? 105. Bu kadar basit. O zaman sen 105 santim yükseliyorsun. Zaten dalın yerden yüksekliği 210'du. O zaman şuraya kalan 210'dan 105'i çıkartacağız değil mi? Yani şurayı çıkartacağız. Çıkartırsak tekrardan 105 kalmış oluyor. O zaman şu soru işaretiyle gösterilen yerde 105 santim ve cevabımız D şıkkı. 7. soruyu yapalım seninle şimdi. Aşağıda 8 bölmeli bir daire verilmiştir. Güzel. Bu dairenin üzerinde bir doğal sayının tüm pozitif tam sayı çarpanları yazılmıştır diyor. Tamam. Buna göre bu dairenin bölmelerinde yazan tüm sayıların toplamı kaçtır? Yapalım. Bak bu soruyu şöyle yapacaksın arkadaş. Şimdi Öyle bir sayı var ki mesela A sayısı. Bu sayının çarpanlarından 1 var, 3 var, 8 var değil mi? Mantık yürüteceksin. Bak, bu sayının çarpanlarından 3 ve 8 aynı anda varsa 3 ile 8'i çarp abi 24. O zaman bu sayının içerisinde 24 de vardır. 24'ü bulduk. Bu sayının içerisinde 8 varsa bu sayı 2, içinde 2 de vardır. Çünkü 8 2'ye bölünür ya. O zaman bunun içinde 2 de vardır. Değil mi? 2 ve 3 artık var mı? 2 ve 3 varsa 2 kere 3 6. 6 da vardır. Tamam. Hatta onu şuraya yazalım. Sonra devam edelim. Sanki bir şeyi fark ettin mi? Sanki bu 24'ün çarpanlarını yazmışız gibi ya, değil mi? Bak 24'ün çarpanlarına bakalım mı? 1'e 24, 2'ye 12, 3'e 8, 4'e 6 değil mi? Sonra zaten yok. Gördüğün üzere 24'ün tüm çarpanları burada bak. 2 var. O zaman 12'yi yazmadık. Şu 12'yi yazalım. 8'i yazdık, 6'yı yazdık. Bir de şuradaki 4 var artık değil mi? O zaman daireyi doldurmuş olduk. Buna göre bu sayıların toplamını soruyor bize. Toplayalım. Şu ikisinin toplamı 3, 6, 10, 16, 24, 36, 36'ya da 24 ekledik. 60 yaptı. Bak bu soru güzel bir soruydu. Tamam mı? Bu soruya bir yıldız atalım. En büyük sayıyı bulduk. Denedik. Acaba 24'ün çarpanları oluyor mu gerçekten? Sağladı. O zaman sıkıntı yok. Şunu sildim 8. soruyu çözmek için. Bakalım. 8. soru son soru. İki basamaklı bir doğal sayıdır. Tamam. M'nin farklı asal çarpanlarının toplamı 8 olduğuna göre M'nin alabileceği en küçük ve en büyük değer arasındaki fark kaçtır? M iki basamaklı bir sayı. Bunu anladık. Ve bu M'nin farklı asal çarpanlarının toplamı 8'miş. Şunun da altını çizeyim ben. Bak şimdi. Asal çarpan diyor, asal diyor. Biz ne dedik? Bir asallık görürsen asal sayıları bir yaz dedik. 2, 3, 5, 7, 11 böyle böyle gider. Bu M'nin içerisinde öyle bir asal çarpanlar var ki toplamları 8 olacak. Ya zaten bir tane seçenek var. Bu asal çarpanlarının bir tanesi 3'tür, diğeri 5'tir. Toplarsan da 8'dir. Yani o zaman bu M'nin asal çarpanları 3 ve 5 ya. O zaman bu M'yi şöyle yazabiliriz. M eşittir 3 üzeri A çarpı 5 üzeri B değil mi? Buna göre M'nin alabileceği en küçük ve en büyük değer arasındaki fark kaçtır diyor. Biz M'nin en küçük değerini bulalım mı? Deneyeceğiz bak, buralarda akıl yürüteceğiz. Şu A'ya ve B'ye 1 desek ikisine de. O zaman 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1'den 15 olur ve en küçük bu olur değil mi o zaman? Şimdi en büyük değerini bulmaya çalışalım. 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1 desek 3 üzeri 2 9'dur. 5 üzeri 1 5'tir. Buradan gelir 45.
Ama bir de şöyle deneyelim. 3 üzeri 1, 5 üzeri 2 yapalım. Tamam mı? 3 üzeri 1 3'tür. 5 üzeri 2 25'tir. Buradan da 75 gelir. Ha, bak en büyüğünü bulduk. 75 daha büyük değil mi? Zaten eğer sınırları biraz daha zorlarsan 2 basamaklı değil 3 basamaklı şeyler bulursun. Ama m'miz 2 basamaklıydı. O zaman en büyük değerimiz 75, en küçük değerimiz 15. Aralarındaki farkı soruyordu. 75'ten 15'i çıkarttın. 60. Güzel. Şöyle yapalım onu da karalayalım iyice. Bitti mi? Aa, mavi bölüm bitmiş. Güzel. Mavi bölüm bitti. 8 sorumuz vardı burada. Yeni nesile biraz daha geçiş sorularıydı. Güzel sorulardı. Şimdi bizim yapmamız gereken artık bak nereye çözeceğiz? Artık turuncu bölüm var. Kendine iyi bak. Seviliyorsun. Tamam mı? Sizler için çalışmaya devam ediyorum. Sen de eğer videoyu beğendiysen videoyu beğenebilirsin. Beğen butonuna bas. Kanalımıza da abone olabilirsin. Sizlerin desteğiyle her geçen gün büyüyoruz. Onun dışında kendine iyi bak. Canının sağlığını diliyorum. Görüşürüz.